Gelecekte yazılım mühendisi olmak istiyorum.
Kodlamaları öğrendik, uygulamalar yapmaya başladık.
Çok eğlenceli. Zaten ben bilgisayarları seviyorum. Hayalim de doktor olmak. Hatta tıp alanında icatlar, yani o şekilde şeyler yapmak istiyorum.
Kendilerini geliştirme, ilerletme, aynı zamanda da yeni bir şeyi ortaya çıkarma fırsatını sağlıyoruz.
Bu atölyelerde çocuk ve gençlere teknoloji üretiminin temelini oluşturacak eğitimler veriliyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Boğaziçi Üniversitesi ile işbirliği yapıyor.
3500'e yakın öğrenci başvuruda bulundu. İki aşamalı bir sınav denedik. Bu sınavların birinci aşaması fen bilgisi, matematik ve Türkçeden oluşmak üzere. İkinci aşaması da öğrencinin özel becerileri ve o algoritma içerisinde değerlendirdiğimiz bir sınav oldu ve toplamda 720 kişilik bir öğrenci grubunu becerilerine göre tespit ettik. 4. ve 5. sınıflar, 6 ve 7. sınıflar, 9 ve 10. sınıflar.
Kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Burada da kendimizi geliştirici eğitimler alıyoruz kodlama alanında.
İnternette gördüm yine, sınavına katılayım dedim. Öyle sınavına girdim, kazandım.
Blok tabanlı kodlamaları öğreniyoruz. Şu anda oyunlar falan oynuyoruz.
Bakırköy, Fatih, Beyoğlu, Esenyurt, Avrupa yakasında, Anadolu yakasında da Tuzla'da ve Ümraniye'de lokasyonları belirledik. Bu yıl belli sayıda bir program belirledik. Onlar programlama ve kodlama, robotik uygulamalar, grafik tasarım ve üretim, yapay zeka şeklinde. Eğitimlere katılmış olan öğrencilere 8 aylık programın sonunda sertifikalar vereceğiz. Aynı zamanda ulusal ve uluslararası yarışmalara bu çocuklar girecekler. Yeni öğrencilerimizi yeni sınavlarımızla tespit edip süreci bu şekilde sürdüreceğiz.